Ertesi gün birisi bırakıp gidiyor. Ondan sonra onun yerine birisi geliyor. Ya bu çok radikal bir karar, şimdi ben bunu nasıl alayım? İşte geçmiş e, yönetim yapmıştı veya geçmiş e, yönetimde görev alan bilmem kim yapmıştı.
Ya da bizden sonrakilere kalsın.
Böyle bir e, sıkıntılı süreç içerisinde e, Sayın Nihat Özdemir istifa etti. Nihat, e, Nihat e, Bey'le birlikte de iki üç e, yönetici daha istifa etti. Olağanüstü genel kurul kararı alındı. E, alınması olan, e, alınması zorunlu olan, son derece e, elzem olan e, büyük sıkıntılar yaşadığımız konularla alakalı e, şu ana kadar da hiçbir karar alınmadı. O sorumluluğu üzerine almak istemiyor e, mevcut e, vekaleten e, yönettiği için e, mevcut başkan. Böylece biz e, on altı Haziran'a doğru gidiyoruz. E, on altı Haziran'da gelecek olan yönetimde bir yıllık bir yönetim olacak. Olağanüstü genel kurul olduğu için. İnşallah sağlıklı bir şekilde bütün bu sıkıntılara sağlıklı çözüm getirirler diye düşünüyorum. Tabii bunun ötesinde de naklen yayında çok büyük bir sıkıntı, çok büyük bir problem.
Evet. Hala ortada hiçbir şey yok.
Hala ortada. Doğal olarak yayıncı kuruluş da bu durumdan şikayetçi. Şöyle ki yani neredeyse sezon başlayacak. Sözleşme imzalanmadı. Sözleşme imzalanmayınca ileriye dönük olarak e, dekoder satması mümkün değil.
Evet.
E, elliye yakın, ellinin üzerinde hatta e, ülkeye e, yurt dışı yayın haklarını e, pazarlayacak. E, elinde sözleşme yok e, ve doğal olarak e, bu pazarlama yapma şansı da ortadan kalkıyor.
Pazarlama.
E şimdi bütün bunların hepsi de e, finansal olarak e, negatif şekilde e, yansıyor şeyin, ligin değerine veya naklen yayının değerine. Zaten öyle bir noktaya geldik ki bugün e, bugünkü rakamlardan, telaffuz eden, edilen rakamlardan e, yola çıkacak olursak e, ortalama bir Anadolu kulübünün eline geçecek para e, euro bazında dört beş milyon euro. E, ama aynı şekilde dönüp e, Serie A'ya baktığımız zaman İtalya'ya aynı e, pozisyondaki kulüplerin eline geçen para kırk beş elli milyon euro. Yani bire on. Şimdi oradan tekrar dönelim ilk başta sormuş olduğunuz soruya. Nasıl bir kadro oluşturacaksın? Yani nasıl kadro oluşturalım? Yani. Şimdi bir yani Şampiyonlar Ligi'nde ben Milan'la mücadele edecek kadroyu oluşturma gibi bir şansım zaten finansal olarak ortadan kalkıyor. Bu defa şimdi şu, bu defa çok çalışacağız. O açığı çalışarak kapatacağız. Bir gün Muhammed Ali antrenman yaparken mekik yapıyor. Bir spor muhabiri e, geliyor başına. E, işte kaç mekik çekiyorsunuz diyor.
Önemlidir bu yani şeyler. Dışarıdan bakanlar hep sayıya önem verirler yani. Ha, yüz mü çekiyor, iki yüz mü çekiyor? Muhammed Ali şu cevabı veriyor. Bilmiyorum diyor. Acı hissedinceye kadar saymıyorum diyor. Acı hissetmeye başladıktan sonra saymaya başlıyorum. Ee, süreç içerisinde de bu sporda e, no pain no gain diye, acı yoksa kazanç yoktur. İşte aslında Trabzonspor Kulübü'nün gelmiş olduğu, bugün gelmiş olduğu nokta bu. Biz çok acı çektik. Çok gözyaşı döktük. Ama çok mücadele ettik. Yıllar içerisinde. Ve bu sınırlı bütçemizle hep ligin zirvesinde savaş verdik. Haksızlıklara uğradık, savaştan vazgeçmedik. Haksızlıklara uğrayıp Trabzonspor'un şampiyonluktan uzak kaldığı süre içerisinde taraftar kaybına veya taraftar sempati kaybına uğrayacağı düşünüldü. Tam tersi oldu, artarak gitti. Hiç kimse, bu ülkede hiç kimse Trabzonspor'un şampiyonluğunun, yani e, Trabzon e, şehrinde stat, e, Millet Parkı e, ve meydanda bir milyona yakın insan tarafından kutlanacağının hesabını yapamamıştı.
Evet.
Hiç kimse Yenikapı'ya üç yüz elli bin kişinin geleceğini hesaplayamamıştı. Ve hiç kimse yirmi saat arayla bin iki yüz kilometre mesafe, elli bin kişi Akyazı'da, resmi olarak yetmiş altı bin kişi de Olimpiyat stadında yirmi saat arayla o tribünleri
Doldurdular.
dolduracağını hesap etmemişti. Dünyada bunun ikinci bir örneği yoktur. Bir kulüp yirmi saat arayla iki farklı statta yüz yirmi bin seyirciye, biri belki gösteriydi, öbürü maçtı. Ama e, bu söylemiş olduğum şeyler e, işte Trabzonspor'un avantajları. Ama bu noktaya, bu noktaya işte mücadele ederek, yani Serie A'daki takımla aramızdaki açığı biz finansal olarak kapatmamız mümkün değil. Ama çok çalışarak oralara yakın bir yere gitmemiz mümkün. Onu çok çalışarak başarmak zorundayız. Çalışırken de acı çekeceğiz. İşte acı yoksa zaten kazanç da yoktur. Biz saha içerisinde de çok acı çektik. Saha dışında da çok acı çektik. Çok bedeller ödedik. Burada isimlerini zikretmek istemiyorum. Canlar feda ettik. Bunun benzeri, bunun benzeri dünyada çok nadir kulüpte vardır. Bir elinizin parmağıyla falan sayabilirsiniz ancak belki o kadar bile yoktur. Ama Trabzonspor işte bunlardan birisidir.
Şu V A R sisteminin de uygulamaya girmesiyle birlikte bizim verdiğimiz mücadeleye paralel mücadele veren takımların sayısı da artmaya başladı. En büyük avantaj bu. Bugün Konyaspor, başta da ifade ettiğim gibi son haftalara kadar, son haftalara kadar şampiyonluk yarışının içerisindeydi.
Evet, şampiyon son haftalara kadar şampiyonluk yarışındaydı.
on iki milyon euroluk kadroyla, bakın beyler. on iki milyon euroluk kadroyla ki çok önemli bir oyuncularını kaybettiler. Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık'a.
Evet, evet, tabii.
Onun hem performans hem psikolojik olarak negatif yansımasına rağmen son haftalara kadar yarışın içerisinde kaldı Konya. Hatay baştan iyi başladı. Sonra bir takım sıkıntılar yaşadılar. Baştan iyi başlayamadı. Antalyaspor'a bakıyorsunuz. Son haftalardaki performansına bakıyorsunuz. Ee, diyor ki ben önümüzdeki sene diyor zirve yarışının içerisindeyim. Kasımpaşa aynı şekilde. Karagümrük aynı şekilde. Ya bunların bütçelerine bir bakın bakın.
Evet.
Sivasspor yıllardır hep o çizgide. Ve kupayı aldı.
Evet.
Ee, ben önümüzdeki sene e, ligin seyrinin çok farklı olacağını düşünüyorum. Ee, ve bu farklılık, e, bu farklılık e, ve e, Anadolu takımlarının bu performansı, Anadolu takımları derken yani orta kalibreli takımlar diyelim, bunun içerisinde Kasımpaşa'yı da dahil edelim, Karagümrük'ü de dahil edelim, e, aynı şekilde Başakşehir. E, çok sayıda takımın yarışın içerisinde olacağını düşünüyorum ve önümüzdeki sene oluşacak olan mücadele seviyesinin de e, ülke futbolunun, Türk futbolunun kalitesini artıracağına inanıyorum. İnşallah da böyle olur.
İnşallah başkanım.
Yani bu sorun parayla çözülmüyor. Akılla çözülüyor. Güçlü olabilirsiniz, güçlü olabilirsiniz. O gücünüzü kullanacak zekanız yoksa eğer, bu defa o güç rakibinizin eline geçer. Sizde olduğuna inandığınız güç bu defa rakibinizin eline geçer. Eğer onu kullanacak zekanız yoksa. İşte zekayla da birleştireceksiniz. Ve ülke e, futbol olarak tekrar söylüyorum çok çalışmak zorundayız. Aramızdaki o mesafeyi ancak çalışarak kapatabiliriz.
Başkanım ağzınıza sağlık.
Çalışırken, çalışalım derken de tabii yani planlı programlı çalışmadan bahsediyorum. İşte biz geçen sene e, bize e, yani bizim en önemli avantajımız oydu. Planlamayı çok önceden yaptık, çalışmalara önceden başladık e, ve e, e, lige de şöyle söyleyeyim yani e, hemen hemen şampiyonluk yarışındaki rakiplerimizin e, birkaç adım önünde başladık.
Zaten e, son şampiyonun olduğu basın toplantısında siz önümüzdeki sezonun planlamasının bittiğini söylemiştiniz zaten. Yapıldığını, nerede kamp yapılacağını.
Mart, Mart, Mart ayındaydı, evet. Mart ayındaydı. Yani bütün, yani sadece kamp değil bu e, hazırlık maçları, işte yapılacak olan transferler, e, kadroda olası değişiklikler, e, beklenmedik bir şekilde gitmesi e, muhtemel olan e, oyuncuların yerine alınacak olan oyuncular, e, bunların hepsi e, Çok önceden e, zaten bunu yapmak zorundasınız. Yapmadığınız takdirde ondan sonra sıkıntı yaşıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kamp esnasında transfer yaptığınız zaman veya çok kısa bir süre kala diğer transferleri tamamladığınızda transfer ettiğiniz oyuncu en basit şekliyle eğer kadroya uyum sağlayamıyorsa önünüzde o hatayı telafi edecek zamanınız kalmıyor. Bir sonraki pencere Ocak'ta. E, o, o zamana kadar da zaten e, yaşayacağınız sıkıntıların e, olumsuz etkileri de size puan olarak yansıyor veya oyununuza yansıyor. E, o da e, o sezon içerisinde çok ciddi şekilde e, hasar almanıza neden olabiliyor.
Başkanım, dış transferde e, basında Boateng'in ismi çok yazılıyor. Sizin için e, ilgilendiğiniz oyunculardan biri mi? Herhangi bir görüşme var mı? Yoksa ilk kez mi?
Başkanım bu soruların hepsini bu iki arkadaş sordu. Ben hiç öyle bir şey sormadım. Hep isimleri Zafer Bey'le Selçuk Bey zikrediyorlar bakın.
Evet. Ee,
Yoksa sizin de Boateng ismi gazetede okuduğunuz bir isim yani. Az önce söylediniz ya.
vallahi gazetede okudum. Gazetede okudum abi, niye yalan söyleyeyim?
O zaman biraz daha güçlü bir transfer bir soru sorayım başkanım. Konyaspor cephesinden Abdülkerim'le ilgili bir açıklama geldi. Yani Trabzonspor'un ilgilendiği yönünde. Hatta orada Amir'in ismi de konuşuluyor, yazılıyor.
Hmm.
Bu oyuncularla ilgili herhangi bir şey var mı?
Yani hala ülke futbolu bunları konuşuyorsa ve bunların üzerinden e, biz e, ne bileyim e, bunlara cevap vermek zorunda kalıyorsak veya yorum yapmak zorunda kalıyorsak e, emin olun yapacak çok işimiz var bizim.